Merhaba Cimbom taraftarları. Bugün burada, Galatasaray'ımızın kalbinde atacak bir haberle karşınızdayız. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız, hemen abone olun ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü Galatasaray'a yönelik büyük bir teklif var ve bu, herkesin dilinde. Şu an ligdeki durumumuza bir bakalım. Galatasaray, bu sezon hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da müthiş bir mücadele veriyor. Takımımız, genç ve dinamik kadrosuyla sahada fırtına gibi esiyor. Ancak, son haftalarda yaşanan bazı sakatlıklar ve form düşüklükleri, taraftarlarımızı endişelendiriyor. Ligdeki rakiplerimiz de bir hayli güçlü, bu da rekabeti artırıyor. Her an her şey olabilir, bu yüzden her maça asılmamız lazım. Cimbom her zaman en iyisini hak ediyor. Şimdi asıl bomba habere gelelim. Paris Saint-Germain'in PSG patronundan Galatasaray'a milyar euroluk bir teklif geldiği söyleniyor. Evet, yanlış duymadınız, milyar euroluk bir teklif. Bu teklifin detayları hem Galatasaray'ı hem de futbol dünyasını sarstı. PSG'nin sahibi, Galatasaray'ın süper yıldızlarından birini, hatta belki de birkaçını kadrosuna katmak için bu devasa rakamı gözden çıkarmış durumda. Bu tam anlamıyla bir futbol devrimi demek. Peki, bu teklifin arka planında neler var? PSG, son yıllarda büyük yatırımlar yaparak dünya çapında bir marka haline geldi. Ancak, Galatasaray'ın tarihi, tutkusu ve taraftar kitlesi, Paris ekibinin gözünde büyük bir cazibe oluşturuyor. Galatasaray, sadece bir kulüp değil, bir kültür, bir yaşam tarzı. Bu durum, PSG'nin Galatasaray'a olan ilgisini artırıyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse, Galatasaray'ın hem mali durumu hem de marka değeri büyük bir sıçrama yapabilir. Ama taraftarlar, bu durum karşısında nasıl bir tepki verecek? Bu sorunun cevabı çok önemli. Galatasaray taraftarı, takımlarının her zaman özünü korumasını ister. Eğer oyuncularımızın ayrılması söz konusu olursa, bu durum büyük bir hayal kırıklığı yaratabilir. Ancak, bir yandan da büyük paralar, yeni yıldızlar getirebilir. Cimbom taraftarının aklında bir soru var, bu teklif kabul edilirse, takımımız ne olacak? Tüm bu gelişmeler, Galatasaray camiasında büyük bir heyecan yaratıyor. Milyar euroluk teklif, sadece Galatasaray için değil, Türk futbolu için de bir dönüm noktası olabilir.
Futbol dünyasında bu tür gelişmelerin nasıl yankı bulduğunu görüyoruz. Taraftar olarak bizler de bu gelişmelere kayıtsız kalamayız. Peki siz bu konudaki düşüncelerinizi bizimle paylaşacak mısınız? Bu teklifin kabul edilmesi Galatasaray için bir fırsat mı yoksa bir kayıp mı olur? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kısacası Galatasaray için şu an her şey olabilir. Bu teklifin detayları önümüzdeki günlerde daha da netleşecektir. Ama bizler Galatasaray'ın her zaman en iyisini yapacağına inanıyoruz. Şimdi bu konulardaki gelişmeleri takip etmek için kanalımızdan ayrılmayın. Bir sonraki bölümümüzde daha fazla heyecan verici haberle karşınızda olacağız. Cimbom'un gücünü her zaman hissedin. Sevgili Galatasaray taraftarları, merhaba. Bugün burada büyük bir heyecanla dolu haberlerimiz var. PSG patronundan gelen milyar euroluk teklif, Cimbom'un geleceğini bambaşka bir boyuta taşıyabilir. Bu videonun başında sizden tek bir isteğim var, kanalımıza abone olun ve bu heyecanı paylaşmak için beğenin. Hadi başlayalım. Şimdi, PSG patronunun Galatasaray'a yaptığı bu devasa teklifi biraz daha derinlemesine inceleyelim. Bildiğiniz gibi, bu haber futbol dünyasında bir bomba etkisi yarattı. Milyar euroluk teklif, sadece bir rakam değil, aynı zamanda Galatasaray'ın geleceği için potansiyel bir dönüm noktası. Bu durum, takımı nasıl etkileyebilir? Öncelikle, böyle bir teklifle birlikte, transfer bütçemiz büyük ölçüde artacak. Yeni yıldızların takıma katılması veya mevcut yıldızlarımızın korunması için büyük bir fırsat sunuyor. Ama bu durumun sadece maddi boyutu yok. Unutmayın ki, büyük paralar, büyük beklentiler getirir. Taraftarlar olarak, bizlerin de beklentileri artacak. Her transfer döneminde olduğu gibi, bu sefer de UEFA Avrupa Ligi'nde ve Süper Lig'de daha fazla başarı bekleyeceğiz. Cimbom, Avrupa'nın elit kulüpleri arasında yer almak istiyorsa, bu teklifin arkasında durmalı. Ancak, bu teklifin kabul edilmesi, takım içinde nasıl bir sarsıntıya yol açar? Yönetim ve teknik ekip arasındaki dinamikler değişir mi? Öte yandan, bu durum Galatasaray'ın ruhunu da etkileyebilir. Cimbom, her zaman mücadeleci bir karaktere sahipti. Şimdi 1 milyar euroluk teklifle karşı karşıya kalmak, bu ruhu nasıl etkileyecek? Taraftarlar arasında bu konuda bir tartışma başlıyor. Kimi taraftar bu teklifi büyük bir fırsat olarak görürken, kimisi de bu durumun kulübün kimliğini tehdit ettiğini düşünüyor. Bu gerilim, tribünlerde nasıl yankı bulacak? Şimdi taraftarların tepkilerine bakalım.
Sosyal medyada yapılan yorumlara göre, bazıları bu teklifi bir umut ışığı olarak görüyor. Artık şampiyonluk gelmeyecek mi, diyenler var. Kimisi ise, bu paraya rağmen takımı kaybetmek istemiyoruz, diyerek endişelerini dile getiriyor. İşte burada bir denge kurmak gerekiyor. Galatasaray, sadece bir futbol takımı değil, aynı zamanda bir aile. Bu ailenin bir arada kalması, sadece maddi kazançlarla sağlanamaz. Eğer bu teklif kabul edilirse, Galatasaray'ın elinde bir fırsat olacak. Ancak, bunun yanı sıra, taraftarların beklentileri de bir o kadar artacak. Bu durum, takım içindeki baskıyı nasıl etkiler? Özellikle genç oyuncular üzerinde bir yük oluşturabilir mi? Ya da tam tersi, daha fazla motivasyon sağlayarak takımı başarıya mı götürür? İşte bu sorular, tribünlerde büyük tartışmalara yol açacak. Sonuç olarak, PSG patronunun Galatasaray'a yaptığı bu milyar euroluk teklif, sadece bir transfer teklifi değil, aynı zamanda Galatasaray'ın geleceği için kritik bir dönüm noktası. Bu noktada, taraftarların düşünceleri, kulübün yönünü belirleyecek. Sizce bu teklifin kabul edilmesi Galatasaray için bir fırsat mı, yoksa bir risk mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Unutmayın, bu tartışma daha yeni başlıyor. Şimdi, bir sonraki bölümde bu durumun olası sonuçlarını daha da derinlemesine inceleyeceğiz. Ama önce, beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Cimbom'un geleceği için heyecanla bekliyoruz. Taraftarlar, Galatasaray'a gelen milyar euroluk teklifin yankılarını heyecanla konuşuyor. Bu teklif, yalnızca futbol takımı için değil, kulübün ruhu ve geleceği için büyük bir dönüm noktası olabilir. Peki, Aslan'ın taraftarları bu duruma nasıl tepki veriyor? Öncelikle, sosyal medya platformlarında yapılan yorumlar, taraftarların bu teklife karşı duygularını net bir şekilde ortaya koyuyor. Bazıları bu durumu bir umut ışığı olarak görüyor, bazıları ise kulübün ruhunun bu parayla satılmasından endişe ediyor. Para her şey değildir, diyenler çoğunlukta. Ancak, böyle bir fırsat kaçmaz, diyenler de az değil. Arap parası, Galatasaray'a büyük yatırımlar yapma potansiyeli taşıyor. İyi bir takım kurma, transfer yapma, altyapıyı güçlendirme ve uluslararası arenada daha fazla söz sahibi olma şansı var. Taraftarlar, umut kelimesinin etrafında toplanmış durumda.
Geçmişte yaşadığımız büyük başarılar ve zaferler, taraftarın kalbinde hala taze. Şampiyonlar Ligi, Süper Lig veya Türkiye Kupası zaferleri hep akıllarda. Ama bu başarılar, sadece iyi oyuncularla değil, aynı zamanda iyi bir yönetimle de mümkün. Peki, bu milyar euroluk teklif, Galatasaray'ın geleceğini nasıl şekillendirecek? Bazı taraftarlar, bu teklifin kabul edilmesinin ardından takımın daha da güçleneceğini düşünüyor. Daha iyi oyuncular, daha iyi teknik kadro. Bu bizim için bir fırsat, diyorlar. Ancak, diğer bir grup taraftar ise, bu para, Galatasaray'ın kimliğini değiştirebilir. Yalnızca başarı değil, ruh da önemli, diyerek endişelerini dile getiriyor. Kulüp içinde de ciddi tartışmalar yaşanıyor. Yönetim kurulu, bu teklifi nasıl değerlendirecek? Geçmişte yaşanan kötü yönetim örnekleri, taraftarların aklında. Bazıları, başkan bu teklifi kabul etmemeli, bu kulübün ruhunu kaybetmesine neden olabilir, derken, bazıları ise, bu fırsat bir daha gelmez, değerlendirmek gerek, diyor. Bu durum, kulüp içinde bir gerilim yaratmış durumda. Taraftarların bu konudaki görüşleri, hem heyecan hem de tartışma yaratıyor. Bir yanda büyük bir umut, diğer yanda geçmişin izleriyle dolu kaygılar. Galatasaray, her zaman taraftarlarının duygularını dikkate almalı. Bu yüzden, sosyal medyada yapılan anketler ve yorumlar, yönetim için önemli birer veri kaynağı. Sonuç olarak, Galatasaray'a gelen milyar euroluk teklif, yalnızca bir finansal fırsat değil, aynı zamanda kulübün ruhunu ve kimliğini sorgulatan bir durum. Taraftarlar, bu süreçte seslerini yükseltmeye devam ediyor. Ama şimdi sizlere bir soru sormak istiyorum. Sizce bu teklif kabul edilmeli mi, yoksa Galatasaray'ın ruhunu korumak için geri çevrilmeli mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Gelecek ile ilgili olasılıklar hakkında konuşmak gerekirse, bu teklifin kabul edilmesi durumunda neler olabileceğini düşünmek heyecan verici. Eğer teklif kabul edilirse, Galatasaray'ın transfer bütçesi bir anda patlayabilir. Hangi yıldız futbolcuları renklerimize katabiliriz? Bu yaz transfer döneminde büyük sürprizler yaşayabilir miyiz? Bunun yanı sıra, taraftarların beklentileri de artacak. Daha iyi oyun, daha fazla galibiyet ve uluslararası arenada daha güçlü bir Galatasaray. Ancak, tüm bunlar gerçekleşirken kulübün tarihi ve geleneği de korunmalı.
Başarı sadece parayla olmaz, diyenlerin sesi her zaman kulak ardı edilmemeli. Sonuç olarak, Galatasaray'ın geleceği büyük bir belirsizlik içinde. Bu teklif, hem bir fırsat hem de bir tehdit. Aslan'ın taraftarları, bu süreçte neler olacağına dair merakla bekliyor. Peki, sizce bu milyar euroluk teklif Galatasaray'ın geleceğini nasıl etkileyecek? Cevaplarınızı ve düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Sevgili Cimbom taraftarları, heyecan dolu bir gün daha. Galatasaray'ımızın geleceği hakkında bomba gibi bir haberle karşınızdayız. PSG'nin patronu, kulübümüzü satın almak için milyar euroluk bir teklif sundu. Bu durum, taraftarlarımız arasında büyük bir heyecan ve tartışma yarattı. Peki, bu teklifin arkasında ne var? Ve daha da önemlisi, bu teklif kabul edilmeli mi? Gelin, bu soruların cevabını birlikte arayalım. Öncelikle, PSG'nin bu teklifi, Galatasaray'ın mali durumunu nasıl etkileyecek? Kulübümüz, son yıllarda finansal zorluklarla mücadele ediyor. Ancak, böyle bir teklif, yönetimin elini güçlendirebilir. Yeni yatırımlarla birlikte, transfer döneminde daha cesur adımlar atabiliriz. Daha önceki sezonlarda yaşadığımız sıkıntıları geride bırakma şansımız olabilir. Ancak, bu durum taraftarlarımız arasında bir tartışmayı da beraberinde getiriyor. Bazıları, kulübün özdeğerlerine ve tarihine sahip çıkılması gerektiğini savunuyor. Diğerleri ise, bu fırsatın değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Şimdi, bu teklifin olası sonuçlarına bir göz atalım. Eğer Galatasaray, PSG patronunun teklifini kabul ederse, kulübümüz büyük bir finansal güç kazanabilir. Transfer bütçemiz artar ve daha kaliteli oyuncularla kadromuzu güçlendirme şansımız olur. Ancak, bu durum beraberinde bazı riskleri de getiriyor. Kulüp kültürümüz ve tarihimiz, sadece para ile ölçülemez. Yabancı bir yatırımcı, kulübün ruhunu anlamayabilir. Bu, takımımızın kimliğini etkileyebilir. Peki, bu durumda Galatasaray'ımızı nasıl bir gelecek bekliyor? Taraftarlarımızın bu konudaki görüşleri ne? Bunun yanı sıra, bu teklifin arkasında başka bir senaryoda yatıyor olabilir. PSG'nin sahibi, Galatasaray'ı sadece bir yatırım aracı olarak mı görüyor? Yoksa, gerçekten Türk futboluna katkıda bulunmak ve Galatasaray'ı Avrupa'nın zirvesine taşımak mı istiyor? Bu soruların cevapları, geleceğimizi şekillendirebilir. Taraftar olarak, bizlerin bu süreçteki etkisi de büyük. Kulüp yönetimi, taraftarların sesini dikkate almalıdır.
Bu durumda sosyal medyada yapacağımız paylaşımlar, yorumlar ve tepkiler yönetimi etkileyebilir. Sizler bu konuda ne gibi adımlar atmalıyız? Son olarak Galatasaray'ın geleceği hakkında bir başka önemli noktada bu teklifin diğer kulüpler üzerindeki etkisi. Eğer Galatasaray PSG'yi satın alırsa diğer kulüpler de benzer teklifler almaya başlayabilir. Türk futbolu büyük bir dönüşüm içine girebilir. Ligimizi daha rekabetçi hale getirebilir. Ancak bu durumda Galatasaray'ın rekabet gücü de artacak mı? Yoksa diğer kulüpler bu durumu avantaja çevirebilir mi? Her şey belirsiz. Ama bir gerçek var ki, Cimbom taraftarları olarak bizler her zaman takımımızın yanında olacağız. Sevgili taraftarlar, Galatasaray'ın geleceği hakkında sizlerin düşüncelerini çok merak ediyoruz. Bu teklif hakkında ne düşünüyorsunuz? Kabul edilmeli mi yoksa hayır mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Unutmayın, bir sonraki videomuzda bu konuları daha detaylı ele alacağız. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Cimbom için her zaman en iyisi.